Peki hocam şimdi biz bu aristokratlar falan bunları izliyoruz, izliyoruz, okuyoruz da. Bizde aristokrasi diye bir şey var mı? Ya da bizdeki aristokrasi biz farkında mıyız? Değil miyiz?
Hayır, Türkiye'de Türkiye'de aristokrasi yok. Aristokrasinin olması gereken bir hukuki bir takım devamlıklar olması lazım. Aristokrasinin olması için aristokrasinin hukuki hakları olması lazım. Fransız devriminden önce vardı. İki, toprağının bölünmemesi lazım. Aristokrasi elit demek değil. Elitin yirmi kuşak kendini sürdürebilmesi için bazı önlemler alınması lazım. Hukuki bir imtiyazı olması lazım. İşte primogenitür gibi toprağının bölünmemesi lazım. Belli işler ona rezerve edilmesi lazım. Ve kiliseyle de işbirliği içinde onun kast sistemine benzer bir toplum içinde yükselmesi lazım. Türkiye göçmenler ülkesi zaten. Türkiye zaten bir insanın yukarı aşağı çok rahat çıkabildiği bir ülke. Türkiye sınırları yeni oluşmuş bir ülke. Yani iki yüz elli sene önce Türkiye'de başka bir sürü milletten adam da vardı. Onların da ekonomik faaliyeti. Türkiye'de aristokrat yok.
Bizim geçmişimizde de mi yoktu hocam yani?
Aristokrat yok. Yok.
Elitler mi vardı?
Elitler vardı. Yani aristokratik bazı aileler olabilir Osmanlı çerçevesinde.
Önemli aileler.
İşte Osmanlı ailesinin yakını ya da
Ama aslında o da şey demek değil. Her köklü ve tarihe uzanan aileler aristokrat olarak kabul edilmeyebilir Avrupa standartlarında.
ya belki şöyle diyeyim, çok köklü aileler de olabilir ama Köprülülerden gelen söyleyen Fuat Köprülü de memurdu yani. Anladın mı? Bir şey ya da Evrenosoğullarından falan gelen böyle şey yüzbaşı falan olur.
Hukuki ayrıcalıkları yok yani.
Yani toprağı yok abi. Toprağa bağlı aristokrasi olacak. Toprak yok. Burada devlet memuru oluyor.
Ya oradan bir geliri yok.
En yakını buna ayanlardır. O da on sekizinci yüzyılda çıkmış, bin dokuz yüz yirmi dörtte Yakup Kadri Karaosmanoğlu geçinemiyor işte de gazetecilik yapıyor yani. Yani o da bir yere gitmemiştir. Hala da o aileden bir yerlerden görürsün. Her zaman söylüyorum, Fuat Köprülü'nün torunu benim sınıf arkadaşımdı. Fuat Köprülü'nün torunu olduğunu ben anladım. O bilmiyordu. Daha doğrusu dedesinin önemli olduğunu bilmiyordu. O kadar önemli olduğunu bilmiyordu. Mustafa Reşit Paşa'nın torunu da arkadaşım. O da bilmiyordu. Bir de soruyor dedemle. Şimdi o zaten belli. Senin bir tane sarayın olur, toprağın olur. Orada filmde ne var hep? Her yerde işte aile büyüklerinin fotoğrafları, işte oradaki şehirlerin fotoğrafları, aynı bir ufak bir İspanyol sarayı gibi. İspanyol saraylarında Roma'da falan da görürsün, Vatikan'da böyle bir sürü şehrin yağlı boya krokileri vardır. Burada da vardı. Yani o aileye ait olan topraklar, o toprakların tarihiyle ilgili belli belgeler, işte aile geçmişi böyle olur. Bizde aile geliyor, çok başarılı oluyor, biraz şey yapıyor, sonra iki kuşak sonra dağılıyor. O aristokrasi değil. Türkiye'de aristokrasi falan yok. Ha, olmalı mı? Avantajları var, artıları var, eksileri var. Yüksek kültürü taşıyamıyorsun. Onu devlet taşıyacak. E, devlet de taşımayınca böyle çöküyor. Ama eksileri de var yani. Orada asalak bir sınıf aristokraside.
Avrupa aristokrasisi bayağı bir kast sistemine sahip o zaman diyorsunuz.
E tabi. Şimdi Avrupa, evet, Avrupa, Japonya, Hindistan buralarda bir kast sistemi var.
Belli meslekler onlara ait, belli görevler.
Yani insanı çok katı da.
Şimdi Avrupa'da hiç yokmuş, hep Asyatik toplumlarda varmış gibi düşünülüyor ya.
Avrupa, Avrupa'da.
Bu da Avrupa merkezci bir görüş oldu.
Tabii tabii canım, Avrupa'da kast sistemi var. Japonya'da da var. Samuray herkes olamaz.